Bedenini fark etmek, beden taraması uygulaması. Nefes almak, duyularımıza dikkat etmek, görmek, koklamak, tatmak, işitmek ve hissetmek. Bunların hepsi bedenimiz sayesinde ve bedenimizde. O halde farkındalığın bir diğer anahtarı da bedenimizi fark etmekten geçiyor. Bedenimizin muhteşem becerileri var. Bedeninle neler yapabileceğini hiç düşündün mü? Yürürsün, koşarsın, oyun oynarsın, konuşursun, görürsün ve en önemlisi onunla nefes alır ve nefes verirsin. Bedenimiz tıpkı kaplumbağaların kabukları gibi bizim bu dünyadaki evimizdir. Bazen düşüncelerin başka yerde olabilir ama bedenin her zaman bulunduğun anın içinde, oradadır. Şimdi yapacağımız uygulama bedeninle yaklaşmana, yakınlaşmana, temas etmene ve arkadaşlık kurmana yardımcı olacak. Unutma, bedenin hem seni içinde taşıyan evin hem de sana eşlik eden arkadaşın. Eğer senin için uygunsa gözlerini kapatarak bu uygulamayı yapabilirsin. Rahat edebileceğin bir yatak, minder veya matın üzerine uzan. Çanımın sesini başlamaya davet olarak algıla. Bedeninin yattığın yerle olan temasını hisset. Ve ayaklarını fark et. Parmaklarını oynatabilirsin. Birkaç derin nefes al. Burnundan nefes al. İçinden say. 1, 2, 3, 4 ve ağzından ver. 4, 3, 2, 1. Burnundan al. 1, 2, 3, 4 ve ağzından ver. 4, 3, 2, 1. Alıp vermeye devam et. Ayaklarından bacaklarına doğru ilerle. Bacakların, sol ve sağ bacağın. Bacaklarını biraz esnetebilirsin. Bacaklarını rahatlatıp gevşetebilirsin.
Bacaklarının ve ayaklarının yattığın yerle temas eden bölümlerini fark et. Bu sırada dikkatin dağılabilir. Bedeninden başka yerlere gidebilir. Bunu fark ettiğinde her seferinde tekrar bedenine gel. Yani bedeninde olup bitenleri tekrar hissetmeye çalış. Bacaklarından karnına doğru gel. Bak bakalım burada neler var. Belki de karnın gurulduyor. Acıkmış olabilirsin. Ya da yediklerini ve tokluğunu hissediyorsun. Göğsüne doğru gel. Nefes alışverişinde göğsün yükselip alçalıyor olabilir. Her nefeste yükselen ve alçalan göğüs kafesini hisset, göğsünü hisset. Omuzlarına ve kollarına gel. Kollarını hisset. Ve ellerine doğru gel. Ellerini hisset, el parmaklarını. Parmaklarını oynatabilirsin. Ve buradaki hislere dikkat et. Sırtını fark et. Yatıyorsan yattığın yerle temas edişini, temas eden, dokunan, yere dokunan yerlerini fark et. Boynundan başına doğru gel. Alnını, gözlerini, burnunu ve ağzını hisset. Tüm yüzünü. Ağzın, ağzının içindeki tada bak. Belki susamışsındır, belki de ağzın kurumuş olabilir. Bak.
Şimdi yüzüne odaklan. Kaşlarını çat ve yüzüne sinirli bir ifade getir. Tıpkı kızıyormuş, bir şeye öfkelenmiş gibi. Kaşlarını çat çat. Bu sana nasıl hissettirdi fark et. Şimdi de yüzünü gevşet ve gülümse. Peki bu gülümseme nasıl hissettirdi? Yüzünün gülümsediğini fark edebiliyor musun? Kulaklarını hisset. Onlara dokunabilirsin. Şimdi ayak parmak ucundan başının üstüne kadar bedenine bir bütün olarak dikkatini ver. Burada yatan, ayakta veya oturan bedenini hissediyor olabilirsin. Fark et. Tüm bedenini. Sanki başının üstünden giren bir hava tüm bedenini dolanarak ayaklarından çıkıyor. Ve ayaklarından giren havanın dolanarak bu kez başından çıktığını farz et. Çanın sesini bu uygulamayı bitirmeye bir davet olarak al. Şimdi gözlerini aç. Bedenine öncelikle sana arkadaşlık ve ev sahipliği yaptığı için teşekkür et. Ayrıca gün içinde birçok etkinliği yapmanı sağladığı için de teşekkür edebilirsin.